Bugün havanın güzel olması bekleniyor. En yüksek sıcaklık yirmi iki derece.
Bir robotla muhatap ediyorsun ya. Yazıklar olsun sana.
Günaydın.
Günaydın Hamdi Bey. Bizim Yalova'daki arsaya alıcı çıktı mı?
Evet efendim.
Güzel. O parayı alıp bakıra yatıracağız. Artış bekleniyormuş.
Peki efendim.
İş imzaya gelince bana haber verirsiniz.
Tabii.
Tüm ekiplerin dikkatine. Etiler'de oto hırsızlığı. otuz dört N U doksan bir elli iki plakalı çalıntı araç Sanayi Mahallesi'ne doğru firar halinde.
Merkez Mustafa Kerimcan konuşuyor. Olay yerine üç dakikadayım, intikal ediyorum.
Kim?
M K C ben, M K C.
Anlaşıldı komiserim.
doksan otuz dört çık emniyet şeridinden. doksan otuz dört. Ya sen küfür hastası mısın? Ha? Yemeden rahat edemiyor musun? Aldım plakanı. Ahlaksız. Kürşat. Merkez hani hırsızlıktı? Ha? Hani hırsızlıktı? Arabadaki Kürşat Bayan. Kaçakçı Kürşat Bayan. Ne diyorsun ya? Takımı giymeyeyim demiştim ya. Merkez sabah sabah yazıklar olsun size var ya, yazıklar olsun.
Anlaşılmadı komiserim.
Şimdi göreceksin Kürşat. Şimdi göreceksin sen.
Ah komiserim.
Ah Kürşat ya, ah Kürşat.
Ah komiserim.
Ben bu takımı çok severek almıştım ya.
Komiserim.
Bak laf konuşurken beni dinle, en sevmediğim şey. Kalk ayağa.
Komiserim. Ben sen olduğunu bilsem hiç sıkar mıyım?
Oğlum ben sizi içeri tıkıp da gittim Amerika'ya. Ne oldu? Döndüm aynı tas aynı hamam. Ya ben sizden kurtulamayacak mıyım? Gel şöyle. Al şunu. Al. Tak. Bak toplasan iki kez giydim giymedim bu takım, tamam mı? Gerçekten bak ben beyin olayım istiyorum, anlıyor musun beni? Bu sokakta kaçma kovalamacadan kurtulayım istiyorum. Çoluğuma çocuğuma zaman ayırmak istiyorum Kürşat, anlıyor musun bunları? Ya Kürşat bak ben yetişmiş bir elemanım artık. Know-how var bende. Tamam mı? Teşkilat benden faydalansın istiyorum ama senin gibi it kopuk yüzünden olmuyor. Tak, doğru düzgün tak. Ha işte sık. Ya siz ne yapıyorsunuz anlamıyorum. Gerçekten suç işlemeye mi kalkıyorsunuz ha? Saat kurup suç işlemeye kalkıyorsunuz öyle mi? Gerçekten ya. Ya yani insan bir öğlene kadar, öğlene kadar kanuna uyar ya. Ben bunu çekmek zorunda mıyım? Ha?
Komiserim.
Ah ah ah. Vallahi sana araba hırsızı diyen kimse bence onu git de bir bul. Bul da bir konuş. Yani sonuçta sen de yetişmiş elemansın. Değil mi? Yani bir kariyerin var. Koru. Maazallah bunlar değnekçi bile derler adama.
Komiserim. Komiserim ben böyle mi kalacağım?
Ne?
Ben ne olacağım?
Gelecekler, sen merak etme.
Ya bari bagajı kapatsaydın. Allah ya.
Gerçekten sıkıldım ya. İnanılır gibi değil ya. Merkez M K C konuşuyor.
Dinliyoruz komiserim.
Kürşat Bayan yakalandı. Sanayi Mahallesi Başar Sokak. İntikal edin.
Ya komiserim böyle bırakma beni ya.
Anlaşıldı komiserim.
Komiserim!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.